artık. Berk. Burada. Oğulcan. Burada. Deneme sınavında herkesten önce ikinci sayfaya geçen arkadaş. Manifestçiler. Aldım kabul ettim öyle de aldı. Label C5. Gelmedi hocam. Bu hafta dördüncü oluyor. Gülerken yanındakini dövenler. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum vurma sana. Atatürk'e ayıp olur diye ülkeyi terk etmeyenler. Buradayız hocam ısrarla tarihi geçmiş şaka yapanlar. Hocam ben sizin beni yılgın bir hoşgörüyle var yazmanıza mı Gittiği mekanın kazancını hesaplayanlar. Şimdi günde 50 kişi bir iki çay içse. Sınav kağıdı dolu gözüksün diye aklına gelen her şeyi yazanlar. Neoklasik bir yoklamayı temsil eden epistemolojik bir Mağazaya girince dibimizden ayrılmayan çalışan. Son olarak bizi biz oldum için sevecek, anlayışlı, güvenilir, az takipçili, saçını hiç maviye boyatmamış, efsane Milan kadrosunu ezbere sayabilen, sarma yapabilen, evde bıcır bıcır dolaşıp hayallerimizi süsleyecek 10 doğum kız. Burada. Onunla aramıza giren yakın arkadaşı. Burcu böyle şeylerden ustanmaz yalnız.